Söyleyeceğim.
Çok çok kötü şeyler var. Dayanılmaz kardeşim, dayanılmaz. Yani o insanların o enkazların karşısında bekleyişleri, ateş yakmışlar, ısınmaya çalışıyorlar. Son bir umutla belki çıkarlar diye. Ve maalesef torbanın içinde yakınları geliyor ve o insanlar o anda bitiyorlar, ölüyorlar. Sarılacak, tutunacak bir dal arıyorlar. Ben çok etkileniyorum böyle şeylerden. Çok.
Bu mu abi? Okan Bayülgen.
Ben kaş göz yapıyor.
Okan Bayülgen.
Ben kaş göz yapıyor.
Okan Bayülgen.
Ben kaş göz yapıyor.